Çanakkale Savaşı'nın sonlarına doğru, Osmanlı askerleri açlık ve yorgunlukla mücadele ediyordu. Bir akşam, genç bir asker olan Hüseyin, nöbet sırasında bir avuç toprağın üzerinde beyaz bir kemik parçası buldu. Arkadaşlarına gösterdiğinde, yaşlı bir asker bu kemiği dikkatlice inceledi ve şöyle dedi. Bu, bizden önce bu toprakları savunan bir askerin kalıntısı olabilir. Belki yıllar önce burada aynı şekilde savaşmıştır. Bu topraklar, sadece bizim değil, burada can veren herkesin emaneti. Hüseyin, o kemik parçasını siperinin köşesine koydu ve ertesi gün yapılan büyük bir saldırıda, tüm umudunu kaybettiği anda o kemiği hatırladı. Arkadaşlarına dönerek, burası onların emaneti, biz de aynı cesaretle savunacağız, dedi. Bu sözler askerlere büyük bir moral verdi ve savunmalarını güçlendirdiler. Savaş sona erdiğinde, Hüseyin o kemik parçasını küçük bir kutuya koydu ve her zaman yanında taşıdı. Ona göre bu, yalnızca bir kemik değil, bir milletin tarihiydi.